Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizim bugün şu cülvan işini halledeceğiz inşallah, Allah izin verirse. Biraz yağmur yağmıştı. Ben erkenden geldim, makine daha gelmedi. Sözde e, direkt benim yanıma, bizim buraya gelecek. Bir aksilik olma istedi, tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü aksilikleri biliyorsunuz. E, buraya yapacağız. Yağmur yağdı, ben yine de kurumuş ama ben yine de altın üstüne çeviriyorum. Nemli kalmasın diye. Çünkü sıkıştığı zaman yeşil ot küfleniyor. E, biz bunu hayvanlara yediremeyeceğiz. O yüzden çeviriyorum. Bayağı bir kısmını çevirdim. Yarı edemedim ama bayağı bir kısmını çevirdim. Berat'la beraber geldik. Gelirken de balyacıyı aradım. Kendi köyünden yeni çıkacakmış. Lale'nin köyünden. Ee, eşimin köyünden balyacı. Hayırlısı bakalım. Berat buradan itibaren oğlum. Bak burayı yapmamışız bak. Burayı yapacağız. Getir. Öyle öyle değil. Çevir çevir. Çeki çeke getir. Gel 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 gel. Oo. Aferin benim oğluma. Sadece Berat'la beraber geldik. Annesiyle Serhat da tarladalar. Diğer tarladalar. Bilmiyorum. Bir ot falan yolacağım dedi ama ne kadar yolacak bilmiyorum. Bize kolay gelsin. Arkadaşlar balya makinesi geldi. Bismillah dedik, başladık bakalım. Hayırlısı. Şu an başladı yapmaya. İbo! Alıyoruz, bayağı da temiz alıyor. Vur bakalım. İlk balya içindeki balyaydı. O biraz sıkıntılı çıktı da. Bundan sonrakilere bakacağız artık. Arkadaşlar. Güzel de topluyor ama bir sıkıntı İnşallah çıkmaz ya. Çıkmasın da artık. Arkadaşlar biraz tutuyorum ki şu ee, ilk balyayı düşürmesini istiyorum. O yüzden bekletiyorum.
İlk balyamız düşmek üzere. Biz böyle tabii peşine gezmeyeceğiz bunun. Öyle değil mi oğlum?
Bunu, bunu açalım.
Evet. Düştü düşecek. Evet. İlk balyamız düştü arkadaşlar. Tamam, güzel. Tertemiz. Elle bir şey batar oğlum, yapma. Bıtıraklar var çünkü. Evet arkadaşlar, ilk balyamızı düşürdük. İkinci balyamız yolda. Hayırlısıyla inşallah bitireceğiz. Bizim balya işimiz bitti. Çok şükür şurada biraz bir şey kalmış. Onu da araya atarım malların şeyine. elli dört balya çıktı dedi. Makine sayıyormuş. İyi şükür, buna da şükür. Çünkü ben çok geç ekmiştim. yirmi ikide oradan çıktı. Bitirdik çok şükür. Şimdi atacağız motora birkaç tane. Birkaç tane derken hepsini atmaya çalışacağım ama dur bakalım. Yetiştirebilir miyim? Allah yardımcım olsun. Belki oğlum bana yardım eder. He? Eder misin? Edecekmiş. Tamam. Senin ağzını yerim ben. Küstü, tamam, yemeyeceğim. Şunları bir iki bir iki yan yana toplayayım da motorundan şey yapalım. Arkadaşlar ben balyayı yükledim getirdim. Evin önüne. Ee, elli dört balya çıktı oradan. Hepsini getirdim evin önüne. Orada yükledikten sonra çekmek istemedim çünkü çok ottu sağım solum. Bir de bıtırak çok var içinde. Şimdi indireceğiz. Samanlığa dolduracağım onları. Şimdi bir de yoncam var biçilecek. Onu da dolduracağım. Bunları kışlık yapacağız inşallah. Gitme oğlum, gitme, araba geliyor, gitme. Gitme. Ben de yola gidiyor sandım. Motor arama çıkıyormuş. Berat yavaş git, tamam mı oğlum?
Kazım daha bir sene veriyor Kasım.
Yavaş yavaş. Yandı yandı.
Vay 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 vay, lükse bak lükse.
Yandı yandı yandı. <laughs> Yandı yandı.
Yok oğlum yanmadı. Öbür eline tut, öbür eline tut. İki eline tut oğlum.
Bu. O da.
Bak bir elinden bir tarafından tut, bir elinden bir tarafından tut.
Bak şu şekilde oğlum.
Hah, öyle annen tut gösteriyor ya.
Böyle.
He öyle iç hadi.
Fincanla çay içiyor o da iyi.
Ama baba burada kol eli var.
Oğlum o fincanı, o fincanın taştan uyuyorlar biliyor musun onu?
Baba burada tut eli var.
Evet orada tut yeri var.
Sende var.
Aha.
İki tut eli var bak.
<laughs> Hareketlere bak.
İki tut eli.
Kürsüye çıktı konuşma yapıyor benim oğlum.
Evet. Biz onda kahve iç. Evet kahve iç ondan bir. Ya bebiş. Elime.
Kavga etmek yok.
Ya.
Aha. Azıcık içsin oğlum, azıcık içsin geri bırakacak. Şu an şu an fincan kavgası var arkadaşlar.
Bu et.
Oğlum öyle öyle ağlanmaz ki. Ha bıraktı bak. Tamam bıraktı ya.
Tamam üstüne ekleyeyim ha ekliyorum ekliyorum.
Aa anne annen tamamladı daha bak.
Berat bak bak. Aha.
Aha.
Vay doldu. Bebiş ellemek yok tamam mı anneciğim? Bak senin çayın burada oğlum.
Senin çayın daha çok bebiş. Bebiş ne ya?
Bak hadi Serhat. Serhat hadi. Hayır o babanın çayı Serhat. Aha al oğlum hadi çayını doldurdum ben geri.
Ama bu
Aha ya doldurdum.
Tamam sen onu iç, ben sana yeniden çay yapacağım, tamam mı oğlum?
Aha ha.
İlla ölçeceksin mi oğlum yerini?
<laughs> Hadi.
Eğil iç o zaman şimdi. Böyle eğil iç.
bu bu
Bayram nasıl su içiyor?
ne?
Kibar nasıl su içiyor?
Nasıl?
Nasıl? <laughs>
Bilmiyorum, bir göster bakalım. Eğilerek içiyor değil mi? He. Yapma yapma oraya yapma. He, sen, sen de çayına yap hadi onu.
Buraya çayına yap onu. Yok ya öyle alışır öyle alıştırma.
Bayram da şöyle.
Ama onu dökersin, ben o yüzden istiyorum böyle içsin diye.
Bayram bura bura var.
He, he öyle yapıp da içiyor oğlum.
Ee.
Hadi dökmeden iç. Gerçi döksen de halı çok önemli değil oğlum bu halı.
Niye ya gelen misafirlerin altına seriyorum temiz duruyor kenarda.
Oy.
Ama dökecek, çok doldurdun.
Ne yapayım görmedim mi? Ölçüyor adam.
Çok olmuş.
Tamam iç üstünden biraz.
Çok çok çok.
Bir de yandan bakıyor ya.
Çok olmuş.
Biz bugün nereye gittik seninle?
Ne?
Nereye gittik biz seninle?
Nerede?
Nereye gittik?
Nerede?
Nereye?
Hmm.
Balya getirmeye.
Bura, bura.
Evet, yukarı gittik değil mi?
Evet, bura gittik, bura gittik.
Hı hı.
Evet, orada, orada kötü mata var.
Sedat bugün balyaları taşıdım. Bayramlık alıyor mu bana?
Bayramlık mı alıyorum sana?
He.
Benim günahım bana kim alacak? Benim günahım ne?
Bayramdan bayrama elbise alıyorum.
Oğlum yapma.
<laughs>
Serhat yap, Berat yapma oğlum. Tamam.
Bu da çıktı.
Tamam.
Bayramdan bayrama elbise alıyorum.
Ben uğra.
Bayram, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.
Bak bir takım var. yetmiş beş. <laughs> Hayır ya. yetmiş beş lira takım. Vereyim sipariş.
Buraya kargo gelmiyor.
Küçücük.
Oğlum nereye döküyorsun?
Aydınca'ya geliyor alırız.
Berat yeter oğlum yeter, bunu iç iç.
Bunu işte.
Aydınca'ya geliyor oradan alırız.
Adil'de satılıyor mu?
He?
Satıl.
Yok kargo oraya getiriyor Aydınca'yı oradan alıyorsun.
Vay, kargodaki lükse bak.
<laughs> Alıyor mu?
Yok.
yetmiş beş lira. Sedu. yetmiş beş lira da.
İneklerin küspesi bitmiş biliyor musun?
E bana ne? Gidip ot biç. Göt. Küspe verme.
Küs, küssen nereye küseceksin şimdi, bir çıkarsam ben adamın şeyini mahvedecek.
Gütmüyorsun.
Oradan oraya atlayacak.
Onda da haklı.
Kurtarma şansın yok yani. Bir yeri mahvedeceğiz yani.
Yani yanına biri olsa şöyle Berat biraz daha büyük olsa belki yapabilir de.
Arkadaşlar Lale akşam semaver yaktı. Biz bu semaveri dedik boş kaçırmayalım. Git oradan şey doldur oğlum, toprak doldur hadi. Git oradan toprak doldur.
Ay dişim ağrıyor.
Kapının önünde oturuyoruz ama bazen sivrisinekler gelip rahatsız ediyor tabii ki.
Bana hiç uğramıyorlar vallahi.
Lale'ye hiç uğramıyorlar.
Baba yine doğdun.
Niyeyse. Oğlum annen o şeyde çaydan versin sana.
Gel.
Yok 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 yok.
Gel babanınkinden koyayım gel.
Var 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 var. On, orası sıcak ama.
Bu sıcak değil.
O sıcak.
Değil.
<laughs> Attı daha da uzatıyor.
Ama bu sıcak değil.
Oğlum buraya değil, buraya getirme, buraya getirme.
Ben çok dökeceğim kendim.
Evet arkadaşlar, biz bugünün daha sonuna geldik. Balyasıydı, malyasıydı. Balyalarda çok bıtırak vardı, çok rahatsız etti. Her yerimizde diken var şu an. Kapının önünde bir çayı hak ettik diye düşündüm. Ama Lale'nin çenesi bitmiyor. Demek isterdim ama kendisi yanımda.
<laughs>
Dökmeseydin oğlum.
Şakayı kaldı o zaman. Şaka yapılmıyor sana.
Şaka kaldıralım o zaman. Şaka maka yok.
Konuşmuyorum ben seninle.
Tamam. Tamam dökeceğim oğlum, dökeceğim. Ha annenin çayını iç. Az şekeri yok ama olsun. Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.